Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Yemek Sepetinde nasıl indirim sağlarım, nasıl indirim alırım sorularına bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Videomuza hemen başlayalım. Sipariş vereceğiniz yemeğin ödeme sayfasında bulunan Yemeksepeti kupon alanını kullanarak elinizdeki kuponu değerlendirebilmek mümkün. Eğer elinizde bir kupon varsa bu indirimi bu şekilde sağlayabilirsiniz. Onun dışında Yemek Sepetinde indirim nasıl sağlarsınız? Joker indirimle fazla süre sipariş verilmemiş hesabınızla Yemek Sepeti'ne giriş yaparak Joker indirimi yakalayabilirsiniz. Onun dışında herhangi bir kod ya da Yemek Sepeti'nin size özel indirim kuponlarım alanında bu hesabın bölümüne geliyorsunuz. İndirim kuponlarım alanlarında Yemek Sepeti'nin size özel olarak tanımladığı, uzun süre sipariş vermezseniz tanımlayabiliyor. İndirim kuponları mevcut olabilir. Bunları kontrol ederek Yemek Sepeti'nde indirim sağlayabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.